Merhabalar, bugün sizlere altın dönüşümünü anlatmaya çalışacağım. Yani altından gümüşe, altından platine, platinden gümüşe ve paramızı nasıl katlayabiliriz, nasıl karımızı arttırabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Video izleyenler sıklıkla mobilden izlediği için telefondan çekip yüklemeyi deneyeceğim. Bu konudaki yorumlarınızı da beklerim. Yani bilgisayardan çektiğimi daha iyi, telefondan çektiğimi daha iyi. Bu konuda görüşlerinize göre güncelleme yaparım. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Grafiğimize bakacak olursak doksan bir seviyesinde, yani altın gümüş grafiğinin günlüğü açık şu anda. doksan bir seviyesinden bir aşağı doğru kırılma görüyoruz. Şu anda doksan nokta altıdan, yani doksandan bir yukarı dönüş söz konusu olmuş. Ne zaman? on bir Haziran tarihinde. on bir Haziran'da dokuz, on, on bir Haziran'da burada yukarı doğru dönmüş. doksan dört buçuğa kadar çıkmış. Buradan doksan bire tekrar düşmüş ve açılıp on sekizinde doksan seviyesindeyken hafta başında yukarı doğru çıkmış. Şimdi de görünen bizim elli elli mantığımıza göre bandın alt çizgisinin alt tarafında görünüyor. Ancak indikatörlerimize baktığımızda R S I'miz aşağıda, wave trendimiz aşağıda. Buradan biraz daha yukarı gidişin söz konusu olması beklenir. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Yukarı doğru gidiş olması için ne gerekli? Ya gümüşün fiyatının düşmesi gerekli ya da altının fiyatının artması gerekli. Altın fiyatı dünkü videoda paylaştığım gibi şu anda bir önceki haftaya göre ucuzlamış seviyede. Yani altın önümüzdeki hafta artış gösterirse buradan yukarıya, yani doksan birden yukarı seviyelere gidecek olur ise, yani doksan ikilere, doksan üçlere çıkabilmesi için ne gerekiyor? yüzde iki, yüzde üç altının fiyatının artması ya da gümüşün fiyatının düşmesi gerekiyor. Yani bu ekranda görülen indikatörlere eğer uygun hareket ederse, yani doksan seviyesinden daha aşağı kırmayıp yukarı doğru hareket etmesi beklenirse bunların olması gerekir. Bunu hafta başında, artık hafta açıldığında göreceğiz. Biz ama neyi amaçlıyorduk? Bandın alt kısmında kalmasını amaçlıyorduk. Şurada da göreceğimiz üzere şu anda bandın alt kısmı seksen sekiz buçuk seviyesinde. Biz şu anda doksan seviyesindeyiz. üç Haziran'da ise bandı paralel gitmiş. Şimdi ne zamandan paralel gitmeye başlamış? yedi Nisan'dan paralel gitmeye başlamış. Buradan yana doğru paralel gidip bandın altına deyip sonra bayağı bir doksan yedi seviyesinden doksan seviyesine kadar gerilemiş. Yani Paralel gidip bir süre sonra aşağı düşme eğilimi göstermiş. Burada da bir yatırım tavsiyesi olmadan band çizdik. Bunun çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Şimdi haftalığı açayım. Haftalığı açtığımızda ise, yani uzun dönemde baktığımızda ise bizim indikatörün wave trend'in aşağı doğru gitme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Ancak burada R S I ortalamanın altında kalmış. Yani burada biraz kendine yön arıyor gibi bir durum var. elli günlük E M A dediğimiz üstel hareketli ortalamanın elli barlık, e, sınırına değmiş. Bu büyük ihtimalle bir direnç noktası oluşturup belirli bir süre hareket etmesi beklenecek yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi buna nereden bakabiliriz? yirmi yedi Haziran'dan şuradan, üç Şubat'tan, on Şubat'tan gibi burada paralel gitmiş. Burada göreceğimiz üzere doksanı aşamamış. Burada da beklenen bunu bu şekilde çabuk aşması değil, buralarda dolanmasıdır ve bir süre sonra biraz daha aşağı gelmesi beklenir eğer çok uç bir şey olmaz ise. Ancak buna da dediğim gibi piyasalar karar verecek. Şu anki bizim beklentimiz, yani yapılması gereken ne yapabiliriz? Biz yine fifty fifty mantığına göre elimizdekileri değerlendirmeyi düşünebiliriz dönüşüm konusunda. Çünkü burada göreceğimiz üzere bandın alt kısmında kalıyor. Buna göre fifty fifty mantığına göre kendiniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi altın platine geçeyim. Altın platinin haftalığına baktığımızda platinin değer kazanmasıyla beraber iki yüz günlüğe kadar gelmiş. Yani şurada iki nokta üç seviyesine kadar değmiş ve buradan kendini birazcık yukarı doğru bırakmış olarak görüyoruz. Ben kanalın ilk videolarında üç buçuk üç nokta dört seviyesinde dönüşüm yapılabilir demiştim. Dönüşüm yapan olduysa burada büyük bir kar elde etmiştir. iki kırk beş seviyesine kadar, hatta şurada iki otuz dört seviyesine kadar bayağı bir düşüş olmuş. Ama size önceden bahsettiğim gibi ben platin ve gümüşü oynaklığı fazla olduğu için çok fazla tercih edemiyorum. O yüzden burada da sadece değerlendirme adına büyük bir düşüşle bayağı bir süredir düşüş yapan ürünün artık bir yerde yukarı doğru kendine yön bulması gerekiyor. R S I indika-, indikatörümüze, göstergemize baktığımızda bu altta kalmış. Yine Wave Trend de altta. Yani burada uzun dönemde beklenmesi gereken birazcık daha bir düzeltmenin olması beklenir. Ancak şuraya çizdiğimiz iki doksan, iki altmış ve iki yirmi seviyelerine de baktığımızda burada iki tane biz bir deneme yapmışız, kıramamışız. Üçüncü de yani üçüncü haftada aşağı doğru kırmışız ve iki yüz günlük ortalamaya gelmiş. Önceden yani iki yüz barlığa gelmiş. Önceden baktığımızda iki yüz barlığa Ne zaman değmiş? bir Mayıs iki bin yirmi üçte değmiş. Bir hafta sonra tekrar artmaya başlamış. E, iki bin yirmi ikinin sonunda da, yani Ekim-Kasım aylarının sonunda değmiş. Sonra da yukarı doğru gitmeye başlamış. Bunu da değerlendirecek olanlar düşünsün. Yani uzun süre burada zaman geçirdiği çok olmamış. Buradan tekrar artmaya başlamış. Bunu peki ne değiştirebilir uzun dönemde? Altın bölü platin oranı olduğu için platin oranının, yani platinin fiyatının düşmesi, altın fiyatının artması bunu yukarı doğru taşıyabilir. Altın fiyatının paralel gideceğini söylemiştik. Yani bunun yukarı doğru gidebilmesi için platin fiyatının düşmesi beklenir. Onun için de bir günlüğümüze geçelim. Günlük grafiğimize de bakacak olursak ekranda gördüğünüz üzere iki buçukta iki doksan, iki otuz ve iki yirmilerde bayağı bir burada mumları, e, yana doğru kırmızı yeşil kırmızı yeşil yaka yaka gitmiş ve şu anda yeşil bandın alt tarafında. Burada paralel gidip tekrar yukarı doğru kırabilir. Yani altı Haziran, dokuz Haziran, beş Haziran'daki gibi aşağı doğru gelip bir süre paralel gidip tekrar aşağı gidebilir. Ancak bunun tekrar aşağı gitmesi olasılığı mı yüksek, paralel gitmesi olasılığı mı yüksek der isek yatırım tavsiyesi olmadan bunun birazcık buralarda gezinip sonra yukarı doğru gitmesi ve şuradaki görünen ekranda, yani iki yetmiş üç ve iki yetmiş seviyesinde yaklaşık görünen bizim ortalamanın ve bandın direnç seviyelerine gelip, e, buradan bir sinyal vermesi beklenir. Ne zamanki gibi iki ve üç Haziran'da olduğu gibi üç yirmi seviyelerinde, yani burada görünen bayağı bir süredir aşağılarda kalmış. Beklenen göstergelere göre bunun birazcık daha yukarı gidebilmesi beklenir. Tabii bu da yine yatırım tavsiyesi değildir. Zaman gösterecek. Şöyle ekranı biraz daha uzun süre büyüttüğümde yani göreceğiniz üzere iki bin yirmi dört Haziran ayındaki iki seviyesinden iki bin şurada bir yıl gibi bir süre geçtiğinde yukarı doğru gidip tekrar burada aynı seviyeye dönmüşüz. Yani bir yılda buraya yatırım yapanlar ve buradan dönüşüm yapanlar bayağı para katlamıştır. Zaten önemli olan burada bir malı ucuza alma ve bu şekilde dönüşüm yapabilmede ürünümüzü katlayabiliyoruz. Dediğim gibi platin ve gümüş ben kimileri sorduğu için, bazı izleyicilerimiz sorduğu için anlatıyorum. Ben daha çok doğrudan altın tarafı ilgimi çekiyor. Şimdi bir de platin ve gümüşü değerlendirmeye çalışalım. Platin ve gümüşün günlüğüne bakacak olursak buraya geçen videoda çizdiğimiz otuz sekiz seviyesi günlükte bir direnç olmuş. Bunu yukarıya doğru kırmış ve sonrasında tekrar geri dönmüş. Yani platin gücünü kaybettiği için buradan aşağı doğru gelmeye çalışmış. Hangi seviyeye? otuz yedi seviyesine kadar. Şimdi burada önümüze iki seçenek çıkıyor. Bu seviyeyi denediğimiz için platinin aşağı yukarı ve gümüşün aşağı yukarı yönünü değerlendireceğiz. Yani totalde bizim bakacağımız platin yukarı giderse bu seviye yukarı kırılır. Platin aşağı giderse bu seviye aşağı gelir gibi ya da gümüş aşağı giderse gümüş yukarı giderse gibi bunları değerlendirmeye çalışalım. Bizim her zaman kullandığımız Bollinger Band'de yukarı doğru bu hep sınırda, yani şurada yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Haziran'da sınırda otuz altı seviyesinden başlayan otuz sekiz seviyesine kadar giden şu üç günlük banda baktığımızda ne diyorduk? Bundan sonra paralel gitmesini bekleriz diyorduk. Neye göre söylüyorduk? Wave trend ve yukarıdaki R S I göstergesi yukarıda olduğu için bunun paralel gitmesini bekleriz diyorduk. Peki önceki videolardan gümüşün ne yöne gideceğini, platinin ne yöne gideceğini söylemiştik. Platin biraz daha değer kaybedebilir demiştik. Gümüşün de artık altın gümüş oranına göre biraz yukarı çıkması gerekir demiştik. Orada altının biraz değer kazanabileceğinden bahsetmiştik. Gümüşün sabit kaldığı durumlarda ise yani platinin aşağı gideceğini tahmin edersek bunun olması gereken, bu çıkarımlara göre olması gereken yatırım tavsiyesi olmadan otuz yedi seviyesinden biraz daha otuz beş otuz altı seviyesine, yani şu ağırlıklı ortalamaya gelmesi beklenir. Neden? Çünkü alım yönünde de yukarıda, R S I yönünde de yukarıda. Burada göreceğimiz üzere R S I'daki e, ekranda görebilirsiniz. Şimdi çizgiyi çizdim. Buradan yukarı doğru şu mavilik yukarı doğru gitmiş ve aşağı doğru bir düşüş gerçekleşmiş. Sonrasında tekrar yukarı doğru gitmiş. Burada da paralel yukarı doğru gidiyor. Yani şuradaki on ve on bir Haziran'daki hareketi yaparsa, yani burada ne yapmış? otuz üçten otuz beşe gitmiş. Tekrar otuz üçe düşmüş. Yani iki birim dersek burada da otuz yediden otuz beşlere deyip sonrasında kendine yön vermesini bekleriz. Bir günlük grafik doğrultusunda. Burada da bunu nasıl yapabilir? Yani biraz daha platin fiyatlarının aşağı doğru çekilmesini bekleriz. Tabi yatırım tavsiyesi olmadan piyasalar belirleyecek. Bunu haftalığı açalım son olarak. Haftalığı açtığımızda da iki yüz ortalamanın, yani üssel hareketli iki yüz ortalamayı değmiş, burayı kıramamış. Kendine burası bir direnç oluşturmuş. Aynı şekilde banda, yani dokuz, iki, on altı, yirmi üç, yani iki Haziran, dokuz Haziran, on altı haftalıklara bakacağımız durumlarda böyle biraz daha yaklaştırayım.
Baktığımız durumlarda burada yine bandın sınırlarında ilerlemiş. Bizim beklentimiz burada paralel gitmesi yönünde olması gerekiyor normal şartlar altında. R S I ve Wave Trend'e baktığımızda da yine yukarıda kalmış. Bunun şu anda otuz yedi olan seviyesinin bir süre paralel gitmesi, hatta biraz aşağılara doğru gelip sonra iki yüzü kıracaksa güç kazanıp tekrar yukarı gitmesi beklenir. Bu durumda da platinin biraz daha sarkması ya da gümüşün biraz daha değerlenmesi, bununla beraber iki yüz günü kırmak için ne olacak? Ya gümüş ani şekilde düşecek ya da platinin ani şekilde çıkması gerekir. Burada bizim bir hareket beklememiz mantıklı olurdu. Bunu yine zaman gösterecek. Söylediğimde yatırım tavsiyesi değildir. Benim piyasalar hakkında, dönüşüm hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dönüşümleri fiyatlarla beraber, ons fiyatlarıyla beraber anlatmamın sebebi çoğunun birbiriyle bağlantılı olduğunu size söylemem yüzündendi. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hakkındaki olumlu, olumsuz yorumlarınızı beklerim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.